Evet arkadaşlar, biraz Nox emülatörü tanıyalım isterseniz kısaca. Ee, Nox emülatör standart bir kuruluma sahip. Sitesinden indirdikten sonra işte next next şeklinde gidilebilecek bir şey. Yani çok burada anlatılacak bir şey yok. Standart ayarları yapıyor. Standart kurulumu yapıyorsunuz. Neyse, ondan sonra kurulumdan vazgeçelim zaten herkesin yapacağı. Normalde e, ilk kurulumda emülatör kendisi e, Android beşi yüklüyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela yeni çıkan bazı uygulamalar, bazı oyunlar Android beş ile e, uyumlu olmuyor. Onun için e, bu kurulum ekranı bittikten sonra, yani şu Nox Player açıldıktan sonra, Android yüklenmeye başladıktan sonra, mesela bakın bende Android yedi ama mesela direkt e, kendi setup'ında Android beşi kuruyor. Biz burada dikkat etmemiz gereken konu, şurada sağ tiki var mesela sağda. Ona basıp buradan Android yediyi seçersek eğer, bu sefer gördüğünüz gibi Android yedinin dosyalarını indiriyor. A P K şey Android dosyalarını. Onu kurmaya başlıyor. Ondan sonra bu kurulum bittikten sonra işte, e, Android beşi silebilirsiniz. Bunu da ben iptal ediyorum. Yani yeni bir sürüm kullanmak isterseniz diye. Çünkü daha stabil çalışıyor Android yedi. Diğer Android beş birçok uygulamada sıkıntı yaratıyor. Bunu da söyleyeyim dedim. İlk kurulumdan sonra yapılması gereken ayarlar. Evet. Şimdi uygulamanın içine gelelim. Standart işte bir Android tablet veyahut da telefon kullanıyorsanız neyse işte birebir Android sürümü yedi nokta iki falan. Standart şeyler. Buralardan anlatacak bir şey yok. Ayarlara gelelim. Ayarlarda yapmamız gereken, yani genel performans ayarlarından belki işte iki çekirdeklidedir. Siz onu yükseğe alın. Tabii sekiz çekirdek falan alt varsa, eğer RAM'iniz yüksekse bunu değiştirebilirsiniz. Daha performanslı, hızlı çalışır. Ee, ondan sonra arayüzde bir şey yok. Sound'da burada otomatik var. İsterseniz siz belirlersiniz işte hangi ses çıkışını kullansın. U S B'den bir ses kartınız mı var yoksa televizyon bağlantılı bir, yani ekran kartı üzerinden mi alsın diye bir sürü seçenek var burada. Orası otomatikte kalsın, çok önemli değil. Bu da altmış F P S oranını altmış olarak ayarladık. Burada çok önemli bir şey yok.
Bu kadar. Bu ayarlar da bu kadar. Şimdi mesela bu uygulamayı kurdunuz. E, bir şeyler indireceksiniz. Yani denemek için, yani nasıl oldu veyahut da işte belki de P U B G oynayacaksınız. Ama e, P U B G oynamak için Google Play hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar burada. Ama ben e, şöyle diyorum. Belki sizin kişisel Gmail'inizdir bu. Her türlü uygulamada paylaşmak istemiyorsunuzdur. Onun için de ben şöyle bir uygulama kurdum. Aptoide diye bir e, uygulama mağazası. Aynı e, Google Play tarzı. Burada istediğiniz uygulamayı veyahut da şeyi, e, oyunu herhangi bir üye olmadan indirip kurabilirsiniz. Ne var mesela? Öyle bir kabaca bir şeyler seçelim. Ne istiyorsanız tabii buradan indirip kurabilirsiniz. Şuna bir bakalım. Yani hiç üye olmanıza gerek yok. Yükle diyorsun. O indirmeye başlıyor. Şöyle arka plana atalım onu. Buradan bahsedelim. Burada kendi pis reklamlar atamış. Bunlar pek silinmiyor. Denedim onları. Ben hatta işte bir iki tarayıcı kurdum. Dolphin tarayıcısı bu. A P K atarak. Yani illaki bu şeyi de kurmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela dedim ya işte Aprio, bu uygulamayı da kurmadan da e, uygulama atabilirsiniz. Direkt A P K'leri indirirsiniz. E, nedir? İşte e, başka bilgisayarınıza başka bir yerden atıyorum işte A P K indir diyelim. A P K indir. Buradan da aynı şekilde illaki yani o oyunu da şey yapmanıza gerek yok. Buradan A P K'sini indirdiğiniz bir oyunu işte genelde hileli, para hileli falan oyunlar da oluyor yani. Buradan indirdiğiniz A P K dosyasını da oradan kurabiliyorsunuz. Nasıl kuracaksınız? Benim masa üstünde Android'in içinde var mı? Ha, varmış ya. Tamam. Dolphin mesela. Aptoide. Bunları ben dışarıdan kurdum. Bilgisayarıma indirmiştim. Oradan kurdum. Hadi onu da nasıl yapacağımızı gösterelim. Şu Dolphin'i bir kaldırayım ben.
Onu tekrar kuralım. Yani dışarıdan da uygulamanın içinden de olmadan istediğiniz A P K'yi mesela bakın burada A P K yazıyor ya, artı işareti. Buna basıp buradan istediğiniz uygulamayı aç dediğiniz zaman o zaten ayrıştırmaya başlıyor, yüklemeye başlıyor bilmem ne diyerek. Yükleme tamamladı ve Dolphin geldi gördüğünüz gibi. Yine aynı muhabbet. Bir daralıyor, bir şey yapıyor ya bu Dolphin'de. İşte bu kadar basit arkadaşlar. İlla ki o Aptoide'yi de kullanmanıza gerek yok. İstediğiniz bir A P K dağıtan web sitesi üzerinden de kurulum yapabilirsiniz. Böyle S P ikinci yıl dönümüymüş. Beş yıl dönümü. Yani istediğiniz oyunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı Google Play gibi.